Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki özel bir şey göstereceğim. Ee, sürpriz olsun, dur dur. <laughs> Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bakın karakterim böyle. Bu taç tacı ben yapmadım. Ke- e, kendi bir şey. Bakın ben normalde böyleyim. Her neyse. Bakın şimdi marketten nasıl bedava paketler alınacağını göstereceğim. Bakın şurada aramanın yanındaki tuşa basıyorsunuz. Oradan da şuraya basıyorsunuz. Sonra buraya. Burada gördüğünüz gibi ücretsiz yazıyor. Çıkıyorsunuz ona basınca ve karşınızda hepsi ücretsiz. Ee, tabii e, daha e, dahası var da e, kısa bir kısa bir hali de var. Ben biraz duracağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi ilk önce uzun değil kısa kısa, kısa halini göstereceğim. Ee, bunu yaptıktan sonra kısa halini gösteriyorum. Bunu yaptıktan sonra onun yanındaki ne basıyorsunuz? Sonra da değerlendirme yüksekten düşüğe basıyorsunuz. Sonra da bunlar çıkıyor. Kısa hali bu. Uzun halini göstereyim hemen. Gösteriyorum. Uzun hali ise şöyle, az önceki yaptığımız gibi aynı sayılır ama birazcık daha uzun. Sonra buradan buraya ücretsiz. Sonra da e, pa paket tüt türlerine basıyorsunuz. Oradan dünyadan tüm tüm dünyalara basıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Sonra buradan e, az önceki gibi düşüğe falan basıyorsunuz ve böyle oluyor. Uzun yolu bu. İsterseniz kısa, isterseniz uzun yolu yapın. Her neyse, bir de nasıl alınacağını gösteriyorum. Şimdi <clears throat> gösteriyorum. Bakın burada ücretsiz yazıyor ya, ben aldığım için böyle yazıyor. Ücretsize basıyorsunuz, oradan indire basıyorsunuz. Önünüzde iptal ya da indir ya çıkıyor. İndire basıyorsunuz, sonra da e, bu çıkıyor. Bu dünyayı oluştur. Sonra basıyorsunuz, oluşturuyor. Bakın ben iki tane aldım mesela.
Bakın iki tane aldım. Şunun haricinde ha bir de burada size bir şey göstereceğim. Bu çok eğlenceli bir kısım. Size göstereyim. Bu hesabı sileceğim. Her neyse. Arazi oluşturuluyor. Bekleteceğim size. Evet, geri döndüm. Heh, tamam. Ee, yalnız niye elimde bunlar var diye sorarsanız ben hayatta kalma oyun, oynuyordum. Hemen bunları atacağım. Bekleyin biraz. Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Minecraft'ta çok iyi bir şey gelmiş güncelleme olarak. Hemen gösteriyorum. Bakın. Pardon, yanlış oldu. Heh. Burada benim gördüğünüz gibi botlarım var. Bakın. Botu alıyorsunuz. İki kere tıklayınca giyiyorsunuz. Bakın. Oluyordu. Ee, biraz bekleteceğim size. Pardon, basılı tutunca oluyormuş. Bakın. Şimdi gösteriyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi giyiyorum. Yani güzel bir şey eklemişler. Bir de bu botlara büyü bastım ben. Bakın o büyüyü göstereceğim. Şunları ilk önce atayım. Heh, attım. Bakın bu büyü şu. Ee, bakın bu büyü ne? Dur. Bu büyü şurada. Ee, heh. Şuradan böyle biraz düşükleri var. Ve aşağıya gidiyorsunuz. Eğer en sonuncusunu yani şunu görürseniz duruyorsunuz. Bakın buradan şimdi nerede? Biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, bulamadım. Ama neden bulamadığımı şimdi anladım. Çünkü benim aradığım İngilizceydi. İngilizce bir yazıydı yani. Siz durduruyorum. Özür dilerim. Evet, dillerden İngilizceyi alıyorum. Şurada yok. Bu bu. Evet bu. Şuna bir bakacağım. Ha, tamam. Hemen aa, tamam, devam ediyormuş. Hemen şuradan play şu. Tekrar bekleteceğim. Özür dilerim, çok beklettim ama önemli. Evet arkadaşlar, buldum. Ee, gördüğünüz gibi bu kitap. Bu yani um, hangisi? Ha, burada pardon. Bu işte. Bunu alıp rastgele bir tane bota bastırınca bakın gösteriyorum.
Bu, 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 bu hepsini basabiliyoruz. Basınca da bakın ne oluyor, hemen gösteriyorum. Ha, yalnız az önceki e, basılı tutma giymeyi sadece büyülüyle e, yapabiliriz diye düşünüyorsanız hayır. Her türlü oluyor. Bakın. Geri almak için de nasıl nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse. Ona da çalışırım. Her neyse. Um, basabileceğim bir yer var mı diye bakıyorum. Her ne ay. Her neyse ben kendim alayım. Hah. Bakın hemen gösteriyorum. Şöyle. Bunu böyle. Hop. Hop. Alıyorum. Şimdi izleyin. Şu an bacaklarımda. Şimdi suya gidiyorum ve ne oluyor görün bakalım. Ha, inmişim tamam. Şimdi bakın. Durduruyorum, sürpriz yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buz oluyor her yer. Daha hızlı olmasını istiyorsanız hız tuşuna basıp zıplayıp da buz yapabilirsiniz her yere. Ha bir de bundan kalp yapabilirsiniz çünkü ben yapmışım. Bakın bakın nasıl eriyorlar. Ha bir de suyun içine girince sonra e, suyun dışına çıkınca olmuyor. Bakın gösteriyorum. Dur benimki kırılsın. Evet. Hadi evet. Bakın şu an girdim. Bakın çıktım, buz olmuyor farkındaysanız. Birkaç dakika sonra çıkıyor. Bekleyin. Aslında şöyle hareket edince çıkıyor. Ama olmuyor. Hah. Bir de kendimi açayım. Bekleyin, şuraya çıkayım ilk önce. Merhaba. Hah, şöyle. Devam edelim biz. Merhaba. Her neyse bir yandan da kamerama bakıyorum. Kameraya. Merhaba. Her neyse. Devam edelim biz. Pardon. Ha, kontrolleri unuttum da. Her neyse bakalım. Hmm.
Evet. Ha yalnız bu sadece botlarda oluyor diye sorarsanız hayır. Her türlüsünde oluyor. Bakın gösteriyorum hemen. Şöyle. Bakın yapıyorum. Bakın giydim. Bunu da. Bunu da. Şu an tamamen zırhlıyım. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi. Her neyse. Ben şuradan yeni bir büyü alacağım. Bekleteceğim. Durduracağım sizi yani. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra ruh hızı diye bir tane büyü aldım. Ruh hızı. Bakalım basınca neler olacak. Yalnız zırhım, zırhımız olacak. Um, nerede? Heh, şurada. Pardon, yanlış oldu. Ruh hızı hemen alırım. He. Heh. Ruh hızı bir. Şöyle. Basıyorum. Aa, basılmadı. O zaman birkaç tanesini de deneyeceğiz. Kaskımızla deneyelim. Bot. Ve bir de şu işte. Yalnız size bir duyurum var. Bakın. Bütün e, gerekli aletleri falan açınca bakın. Sonra zırh, sonra da. Bakın fark ettiyseniz çaprazlama sıralamışlar. Çaprazlama sıralamışlar. Bakın kılıcı da açtım. Sonra bunu da bakın çaprazlama gibi. Her neyse deneyelim bakalım. Kaska olmuyor. O zaman al. Herhalde bu zırhlara olmuyor. Biraz bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra sonunda geldim. Her neyse bakalım. Pardon, şuradan. Böyle. Şu şöyle. Bakalım bunda mı oluyor? Ee.
Kasklarda olmadı. Şimdi zırhlarla deneyelim. Belki de bu şey zırhlarla ilgili değil, böyle kılıçlarla falandır. Niye de biz deneyelim. Evet arkadaşlar, bu şeylere göre, zırhlara göre bir şey değilmiş. Evet. Durun. Heh, oldu. Şimdi uyuyalım ilk önce. Aman giremedim. Hı. Ha, burada yatak yokmuş. Aa, biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, uyandık şimdi. Uyuduk. Aa, yalnız şey, köylüyü korumaya çalışıyorum da zombiler kapatıyor. Eyvah. Her neyse. Pardon, kamerayı kapattım. Evet. Bunlar da olmuyormuş demek ki. O zaman yine bekleteceğim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni geldi. Her neyse, yalnız bu bunun altına koydum. Ee, zorlamayayım diye dedim. Her neyse. Cadı mıydı o? Yok değilmiş. Ha, bir de yalnız evim burası. Şey, buranın şeyini kırmıştım da. Hı, şöyle. Eyvah. Sorun değil. Bazen yanlışlıkla yapabiliyorum. Her neyse. Şöyle. Şuraya koydum.
Bakalım kılıçta deneyelim. Bir de kazmayla. Ya sadece bunlarla deneyeceğim. Çünkü şey, aa, şey en çok kullanılan eşyalar bunlar olduğu için. Balta da var da onu almayı unuttum. Neyse. Kılıç da olmadı. Pardon. Bunda da olmadı. Baltada deneyelim bakalım. Bir de ne vardı? Ha yok, başka yoktu aslında. Bunda da olmadı. Neydi olabilir acaba? Bekleyin. Her neyse. Bir saniye, ben hızlı doldurma yerine ruh gibi bir şey dememiş miydim? Almamış mıydım yani? Evet, ruh çağırma gibi bir şey demiştim. Niye o çıktı ki? Hı, şuralardaydı. Biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Fark ettiyseniz kamerayı kapattım. Öyle çok zor oluyordu çünkü. Her neyse. Baltayla olmadı. Pardon, kazmayla. Baltayla deniyorum. Aa evet, gördüğün gibi cadıymış harbiden. Her neyse. Boş verelim. Kılıç vardı. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı, bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan e, abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bay bay. Pardon, yanlışlıkla oldu. Bay bay.